Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Kuromi'nin e, kafa kısmını yapacağız. Hemen yapımına geçiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz sağ alt köşeden abone olabilirsiniz. Siyah ipimi alıyorum. Sihirli halkamı yaptım. İçerisine altı tane sık iğnemi yapacağım. bir, iki, İpimi sıktım. İlk yaptığım sık iğnenin başını tığımı geçiriyorum. İkinci sıraya geliyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Yer belirleme aparatımı takıyorum. İkinci sıramızda her sık iğnenin başına çift batıyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda toplamda on iki tane sık iğnemiz olacak. Evet, bu sırayı tamamlayıp gelelim. Evet, sıramı tamamladım. Üçüncü sıraya geldim. Üçüncü sırada bir tane tek, bir tane arttırma yapıyoruz. Bir tane de tekimi ördüm. İkinciye çift batıyoruz. Sıra sonunda toplamda on sekiz adet sık iğnemiz olacak. Sıra sonuna kadar bir tek bir arttırma yapalım. Bir tekimi ördüm. İkinciye çift. Evet, tamamlayıp gelelim. Dördüncü sıraya geldim. Dördüncü sırada iki tek bir arttırma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi devam ediyorum. Sıra sonunda toplamda yirmi dört adet sık iğnemiz olacak. bir, iki tekimi ördüm. Üçüncüye çift batıyorum. bir, iki tekimi örüyorum. Üçüncüye çift batıyorum. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Evet, sırayı tamamladım. Beşinci sıraya geldim. Beşinci sırada üç tane tekimi örüyorum. Dördüncüye çift batıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye çift batıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi devam ediyorum. Sıra sonunda toplamda otuz adet sık iğnemiz olacak. bir, iki, üç tekimi ördüm. Dördüncüye çift batıyorum. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Altıncı sıraya geldim. Altıncı sırada dört tek bir arttırma yapıyoruz. Sıra sonunda toplamda otuz altı adet sık iğnemiz oluyor. iki, üç, dört tekimi ördüm. Beşinciye çift batıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi devam edelim. Sıra sonunda toplamda otuz altı adet sık iğnemiz olacak. Evet, sıramın sonuna geldim. E, yedinci sıraya geldik. yedinci sırada beş tek bir arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu işlemi devam ediyoruz. Sıra sonunda toplamda kırk iki adet sık iğnemiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş tekimi örüyorum. altıncıya çift batıyorum. Sıra sonunda toplamda kırk iki adet sık iğnemiz olacak. Tamamlayıp gelelim. Evet, ben tamamladım. Şimdi sekizinci sıraya geldik. sekizinci sıradan on dördüncü sıraya kadar toplamda yedi sırayı kırk iki sık iğne olacak şekilde örelim. Arttırma veya eksiltme olmayacak. yedi sırayı da tamamlayıp gelelim. Evet, ben yedi sırayı tamamladım. Ee, on beşinci sıraya geldim. on beşinci sırada beş tek bir tane eksiltme yapıyoruz. Sıra sonunda toplamda otuz altı adet sık iğnemiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Ben, e, eksiltmemi birinci sık iğnenin ön logundan tığımı geçiriyorum şuradan. İkinci sık iğnenin arka logundan ortadan tığımı geçiriyorum. İlmeğimi aldım ve bir tane sık iğne yapıyorum. Siz istediğiniz şekilde eksiltmenizi yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Birinci sık iğnemin ön logundan, ikinci sık iğnenin arka logundan tığımı geçirdim, ilmeğimi aldım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Evet, ben tamamladım. on altıncı sıraya geldim. on altıncı sırada dört tane tek örüyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyoruz. Sıra sonunda toplamda otuz adet sık iğnemiz olacak. bir, iki, üç, dört tekimi ördüm. Bir tane eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Evet, bu sırayı da tamamladım. Şimdi, e, Kuromi'nin şapkasının şu kısmında üçgen bir şekli var. O şekli yapacağız hemen. Onu göstereceğim. Sıramız bitti. Şuradan tığımı geçiriyorum. İlmek alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş sık iğnemin içinden ilmek aldım. Tunus işi gibi, tunus örgüsü gibi şöyle ikili bir, iki, üç ve dört.
Bir tane zincir çekiyorum. Bu sefer dört tane. Şuradan bir, iki, üç ve dört. Tekrar ikili bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum. Bu sefer bir, iki ve üç. Tekrar ikili bir, iki, üç ve bitti. Burada zincir çekiyoruz. İpimizi uzunca kesiyoruz. E, kesmiyoruz arkadaşlar. Bir sıra daha örüyoruz. Şurada bir, iki tane battım. Hepsini bir geçiriyorum içinden. Bir tane zincir çekiyorum. Biraz ipimi uzun keseceğim kafaya dikeceğimiz için. Şöyle ipimi geçirelim. Bir iğne yardımıyla hemen dikime başlayalım. Şöyle bir kafaya geçirelim. Ben bir kafaya geçirip geleyim. Evet, ben geçirdim. Şuradan bir, iki, üç, dört tane delik olacak. Gözün tam ortasından sayalım. bir, iki, üç, dört tane olması lazım. Onu bir eşitleyelim. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Tam şuradan da tam bir ortalayalım. Şöyle iğnemizden şöyle bakalım. Şuradan iğnemi geçiriyorum. Tam bu orta kısımdan arka taraftan çıkalım. İğnem uzun olduğu için çok da bastırmayalım. Şöyle bir tık. Evet, buradan aynı yerden iğnemi geçiriyorum. Siyah ip olduğu için pek de gözükmüyor o yüzden. Şu hemen yanına yan kısımdan iğnemi çıkartacağım. Ya da şuradan da olabilir.
Şöyle biraz. Evet. Hemen yan taraftan iğnemi şuradan çıkartacağım ve etrafını dikmeye başlıyorum. Aynı yerin dibinden iğnemi geçiriyorum. üç tane sık iğne arayla dikelim uçlarından. Kafadan da iğnenin geçtiğine emin olalım. Tekrar şu orta kısımdan iki, dört, beş, iki, dört, beş, bir tık daha şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı hizada olmasına önem gösterelim. Şimdi tekrar dikelim. Evet, bu etrafını da dönüp dikip gelelim. Son bir tane daha gösterelim. Şöyle. Evet, dikip gelelim arkadaşlar.